Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü sunucu Acun Ilıcalı'nın düğününden yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Acun Ilıcalı'nın düğününde DJ Murat Uncuoğlu çalacak. Bu akşam iş, spor ve sanat dünyasının kalbi Acun Ilıcalı'nın Esma Sultan'daki düğününde atacak. Acun Ilıcalı ile Çağla Altunkaya'nın düğünü bu akşam Esma Sultan Yalısı'nda yapılıyor. Haftalarca konuşulacak magazin malzemesinin çıkması beklenen düğünde Çağla Altunkaya'nın giyeceği gelinlik merak edilirken konuklar DJ performansıyla eğlenecek. Görkemli düğünde Emir ve Murat Uncuoğlu çalacak. Gelin başını Cemil İrez'in yaptığı Çağla Altunkaya medimleriyle gelin odasında şampanya patlatıp kutlama yaptı. Çağla Altunkaya'dan muhteşem görüntüler geldi. Kuaför hazırlıklarından eğlenceli ve renkli görüntüleri gelen sevilen oyuncu ve Acun Ilıcalı'nın muhteşem görüntülerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Düğünden birbirinden yeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.